Eğer bir vampir bir zombiyi ısırırsa, zombi bir vampir olur. Vampirse bir zombiye dönüşür. Rastgele ilginç bilgiler. Sadece insanlar teorik olarak son sorunun cevabını bilir. Çünkü insanlar genellikle şarj etme konusunda kötüdür. Çünkü 16 saatlik pil ömrü için yaklaşık 8 saat şarj gerektirirler. Bu videosunu not defterine paylaşırsanız sizi kimlerin engellediğini gösterecektir. Araştırmalara göre yalan söyleyen çocukların yetişkinlerde daha başarılı olma eğiliminde olduğu görülmüştür. Havuzdan çıktığınızda gözleriniz kızarıyorsa, bu klor değil, birinin işediğinin bir sonucudur. Sırda hoşlandığınız bir kişi var ama size söylemiyor. İlk yorum yaptığınızda ortaya çıkar. Secret şeklinde yorum yaparsanız Tito size gösterecektir. Bir öpücük sırasında 80 milyondan